Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Bedwars'ta sadece savurma çubuğu kullanacağız. Kılıç kullanmadan bakalım oyunu kazanabilecek miyiz? Haritamız Cyberpunk diye bir harita. Bakalım burada aşağı atabileceğimiz yerler var, evet. Ya çünkü savurma çubuğuyla öldüremeyebiliriz. Yüksek ihtimal sadece aşağı atacağız bakalım karşımıza gelenleri. Bu arada savurma çubuğu ne kadar? Nerede savurma çubuğu? on altın mı? on altın biraz fazla. O zaman karşı tarafın gelmesini bekleyeceğim. Kılıcı da arkadaşlar yukarı atıyorum. Hiçbir şekilde kılıç kullanmayacağım. Bakalım ilk kili elle alırız belki. Hemen yan tarafa gideyim ben. Ya şeyi açtım yanlışlıkla. Sen bana gelsene. Ben seni elle atarım aşağı. Güzel. Kırarsam çok iyi olur. Kıramadım. Yüksek ihtimal şimdi öleceğiz ama. Dur bakalım. Seni şöyle ittirebilsem. Kılıç da bayağı vuruyor bu arada. Altınları chest'e atsaydım güzel olurdu da. Dur bakalım. Kılıcımızı atalım yine yukarı. Ya yolda düşüreceğiz mecbur. on altın çok ya. Bu beş altı altın falan olsaydı keşke. Dur bakalım şöyle. Kendimi feda edeceğim. Çünkü diğer türlü öldüremeyeceğiz. Ya tutundu ya. İkide bir altınları harcıyorum. Altın elma falan alıyorum. Dur şimdi bu sefer kendimi ciddi ciddi feda edeceğim. Çünkü aşağı atmamız lazım. Tamam. dört altınım var. Turkuaz yok. Griye gidelim buradan. Savurma çubuğu kullanmadan da oyunu kazanırım ki ben. <laughs> Hiç böyle kılıç falan kullanmadan. Çünkü savurma çubuğu biraz pahalıymış. Gri de bayağı kapladı ya. Gri ne yaptın ya? Şuna bak. Savurma çubuğumu aldım. Şimdi birinci şey yazıyor lan, özel bir şey. Savurucu çubukmuş. T N T ateş topu falan da alalım da çünkü kıramayacağız, biraz zor. Şimdi savurma çubuğu ne kadar atıyor? Savurma bir var oğlum, çok da atmıyor ki. Bomba atarsa düşerim. Atmadı bomba. Şimdi güzel bir taktik yapmamız lazım. Oha. Öldüm lan. Yüksek ihtimal çok yakında düzeltirler diye düşünüyorum. Oyunla mı alakalı yoksa bizim şey o ne giymiş lan? Yani elmas set çekti sandım. Savurucu çubuğumu aldım. İki tane ateş topu da alayım bari. Bloğum da yok. Gel bakalım seni böyle atabilirsem. Tamam, çok da savurmuyor ama. Ben çünkü bayağı böyle arkaya falan fırlatacak diye düşünüyordum. O kadar fırlatmıyor. Olsun, bu kadar da yeterli. Elimizle vurmaktan iyidir. T N T koydum yanlışlıkla. Altın elma yiyecektim ya. Neyse, bir tane T N T boşa gitti. Ee, ne yapacağız şimdi? Griyi kırmamız lazım. Morla sarı var. Sarı zaten kırık. Elendi de. Bakalım mor da orada. Direkt kırarsam nasıl o kadar az yer açtı ya. T N T'yi buradan bırakalım. O gelsin. Şöyle seni zaten benim canım önemli değil. Seni aşağı atmam lazım sadece. Oraya gitme be, dur. Şuradan at. Bu maçı alacağım oğlum, bekle. Mor ortaya mı gidecek yoksa sarıdan bana mı gelecek? Yüksek ihtimal sarıdan bana gelir ama. Bu yolu da kırdık ya yanlışlıkla. Geliyor bak. Bombayla düşüreyim bari. Hop.
Olmadı. <laughs> Çok kötü attım ya. Altın elmam da yok. Önüme düştü direkt. Çok az canı var. Niye böyle yaptın ki? Tamam, çubukla attık. Buradan hemen mora gidelim. Burada bayağı ne yapmış lan bu? Savurucu çubuk. Videosunu nasıl detaylı olarak çekebilirim bilmiyorum ama kılıç falan kullanmıyoruz işte. Sadece savurucu çubuk kullanıyoruz. Belki ileride hiç böyle alet falan kullanmadan da bir Bedwars gelir ama biraz zor gibi duruyor. Savurucu çubuk iyi. Ben buradan atlarım bu arada. Aynen. Kıralım hemen moru da. Şimdi mor nerede? Moru bulmak lazım. Setimizi çekelim. Çünkü mor bayağı gelişecek yüksek ihtimalle. Evet, oradan gördüm, yol çekmiş. Bana gidecek galiba. Moru bir de kırdık az önce. Orada gördüm. Ben yine de yer bulma şeyinden alacağım ama dur bakalım. Şurada bir yerdeydi ya, yanlış mı gördüm? Evet, bana gitmiş. Yolda düşürürsem çok ee, gel bakalım. Üstündeki elmaslarla falan ölmeyeyim ya. Öldüm. O şimdi elmas set çekemez. Üstünde şey yoksa çubuğumu alayım da pek bir işe yaramıyor ama. Tamam, çubuğumu aldım. Vurmuyor da onu köşeye möşeye getirmek lazım bir şekilde. Tahta kılıcımı da attım yukarı. Gel bakalım mor, neredesin? Mor geri mi gittin lan? Geri gitmiş. Şeyi unuttum ya. Mor buraya gelmemiş, kaçmış. Aşağıda gördüm de onu unuttum bir an. Allah, düşüyorduk bak. Şimdi tam karşıda. Bak şu an bir plan kurdum aklımda. Tamam mı? O şimdi buraya gelecek ya. Elmas set falan çekecek. Çekti elmas setini. Bak şimdi. Elmas kılıç da mı aldın? Ne yapıyor lan? Bir şey attı aşağı. Allah. Sakin ol. Bak. Hiçbir planım olmuyor şu anda. İnşallah oyunu kazanırım ya. Tek videoda bitsin işte. Tek oyunda yani. Nerede o? Aşağıda bekliyor. Çıkmaz ki o. Ben onu bir göre... Oo, yay mı aldın? En sevmediğim biliyor musun? Almayı da sevmem. Alanı belki biraz severim ama. Kaçmam lazım. Doğru, evet, yayı vardı. Anlaşma yapalım mı? Siz videoya dislike atın. Ben de kılıç falan kullanayım. Nasıl fikir? Tabii ki de yapmayacağım öyle bir şey ama. Kılıcım olsa atlayacağım üstüne keseceğim de. Savurucu çubukla ne yapabiliriz? Buradan bir ortaya gidelim. Şimdi yay var. Evet. İki tane ateş topum var. Sıkamazsın bana oradan. Hop. Ya nasıl ya? Bekle. Kanka yay çok şey ya. Hiç sevmiyorum. Bak hala yayla vuruyor. Dibindeyim, hala yayla vuruyor. Keşke buraya gelmeye çalışsaydın da düşürseydim. Ya Ender İncisi falan alacak. Kılıcım olsa diyorum ya dalacağım ama kılıcım da yok. Nerede o? Ateş topunu kullanmak istemiyorum. Çünkü üstüne atlayacağız onun bir şekilde. Tam böyle şeye denk geliyor ya. Ne yaptın? İmiz mi işte? Hala yayla oynuyor. Düşürdüm. Yes be. Arkadaşlar güzel maçtı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Savurucu çubuk kullanarak güzel bir oyun kazandık. Bir daha savurucu çubuk kullanır mıyım pek düşünmüyorum kullanacağımı ama. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Videoda bir like bırakırsanız şahane olur. Aklınıza gelen içerik fikirleri olursa da yorumlar kısmında bekliyorum. Hoşçakalın.